Şimdi de kameralarımızın yönünü Tokat'a çeviriyor. Tokat Damızlık Manda Yetiştiricileri Birliği Başkanı Muzaffer Keser'den manda yetiştiriciliği hakkında yörenin konumunu öğreniyoruz.
Bir sizi tanıyalım öncelikle. Sevgili izleyenlerimize bir tanıtmış olalım.
Ben Tokat Manda Yetiştiricileri Birlik Başkanı Muzaffer Keser. 13 yıldır bu görevi üstlenmiş durumdayım. Bize layık gördü üreticilerimiz. Biz de elimizden geldikçe hizmet vermeye devam ediyoruz.
Nasıl doğdu Manda Birliği Tokat'ta? Bir geçmişe şöyle bir öyküsüne gidelim, günümüze gelelim.
Aynen öyle. Şimdi geçmiş şöyle bir birlik kurma aşamasına gelince bizim burada ilk öncelikle İstanbul Üniversitesi'nde İhsan hocamız var. Bu buralara mandalardan kan almaya geldi kendisi. Ben de kendim aynı zamanda Tarım Bakanlığı'na bağlı Tokat Pazar İlçe Tarım Müdürlüğü'nde görev yapıyorum. Biz burada hocamın beraber gezdirdim ben. Şoförlük yapıyorum. Hocamla beraber köylere gittik, hayvana da kan aldık. Bu aradan bir iki sene sonra işte arkadaşlar geldiler ki burada birlik kurulacak. Tarım Bakanımızın, Genel Müdürlüğümüzün, TAGEM Genel Müdürlüğümüz tarafından bir ıslah projesi yapılıyor. Üniversitenin ortak birlik kuracak dediler. Devlet destek veriyor dediler. İşte Avrupa Birliği projesi filan. Biz de tamam dedik. Ondan sonra dairedeki arkadaşlar da işte gel buraya bir başkan adayı falan ol dediler. Ben de yapabilir miyim dedim. Niye yapmasın? Burada çalışın sonuçta biz de yardımcı oluruz dediler arkadaş, Tarım Bakanlığı arkadaşlar.
Bir cesaret aldınız oradan.
Evet, bir cesaret aldık. Yani bu arada doğru konuşalım. Yani mandamız da yoktu. Evet. Gittik sonra manda aldık tabii. Yani manda olmadan üye olamazsın. Hayvan aldık bu işte. Mandalarımızı aldık. Üye olduk. Kurucu arkadaşlarımız Erbaa ilçemizden birkaç arkadaş geldi. Bizim Kazova'dan. Birliğimizin ilk adımını attık. 13 yıldır neler yaptığını şimdi onu anlatacağım. Boğa ıslah projesi yaptığımız için üniversitenin hocamına kan değişimi yapın dediler. Biz de valimize baş müracaat ettik. Sayın o zaman Cevdet Can valimiz vardır. Vali Bey'e söyledim. İl müdürlüğüne görüştüler. Biz bir 24 tane boğa almaya karar verdik. Bunu da bizim Bitlis'in Güroymak ilçesinde başkanım var. Başkanıma da burada teşekkür ediyorum. O da bize çok yardımcı oldu. Oradan boğa kan değişmeye çalıştık. Bizim hayvanlarımız ortalama 25 kilo doğum ağırlıkları olduğu için verimsiz hayvan oluyordu. Ama kan değişimi yaptıktan sonra hayvanlarımızın ortalama ağırlığı 36-37 kilolara çıktı. Yani ondan sonra her sene biz bunu hemen hemen devam ettiriyoruz.
Bizim 4000 küsür mandamız varken Tokat'ta bu birliği kurduğumuzda şu zamanda 11.800'e çıkmış durumdaydık. İşte bir 2-3 sene bir sıkıntımız oldu. Biraz desteklerde yükselme olmayınca zaten bizim destek oldu mu millet yapıyor bu işi. Devletin desteği olduğu zaman. Ondan dolayı biraz sayımız düştü ama şu anda yine 10 binlerin üzerine çıktık. TAGEM Genel Müdürlüğümüzün verdiği büyük bir destek var. İnşallah bu desteğin de sürmesi devam edecek. Sayın Genel Müdür geçenlere hayırlı olsuna gitti mi kendisine? Öyle bir müjde aldık ama fiyat konusunda şu anda söylememiz olmuyor. Kararname yayınlanmadığı için. İnşallah büyük bir destek olacak. Destek oldukça bu mandacılığın bizim bölgemizde özellikle Kazova, Erbaa, Niksar bölgesinde, Zile ilçemizde buralarda yoğunlaşacağını düşünüyorum. Bu zamana kadar 190 adet manda boğası almış durumdayız. Üretimimize dağıttık şu anda. Şu anda da hayvanlarımızın içinde sığırlarda bulunmaktadır. Aşım yapıyorlar. 120 adet sağım makinesi giden sene proje yapmıştık. Dokalp'a. Oradan bize 128 adet sağım makinesi verdiler. Çiftçilere dağıttık. Herkese isteyene. 25 adet de güneş paneli. Yaylaya giden çiftçilerimiz var bizim üreticilerimiz. Onlara 25 adet de güneş paneli dağıttık. Bizim mesela sütümüzü değerlendiriyoruz. Fabrikamız var. Bizim Kazova'nın Çiftlik köyünde. Manda işte peyniri, kaymağı şu anda kaymak yapmaya başlamış arkadaşlar. Yoğurdu yapılıyor. Bunu dışarıda satılıyor. Satışta bir sıkıntımız olmuyor. Ama Türkiye genelinde bu sıkıntı var. Manda yoğurdunun faydaları var yani. Kolesterol hastalarına iyi geliyor bunun. Mesela etini de yağsız, hayvanın mandanın eti yağsız olur. Anlatmaya çalışıyoruz. Bunu şey yaptık biz burada. Valimizin tanıtımı oldu Tokat'ımızda. Orada da manda yoğurduyla kavurmasını yaptık, dağıttık. Millet çok memnun oldu. Festival yaptık 2013 yılında. Festivalde aynı böyle dağıttık yani yoğurdunu, mandasını. Özellikle dondurması çok harika oluyor. Manda sütünden yapılan dondurma çok harika oluyor yani. Burada tekrar bütün birlik başkanlarıma, bizi seven bütün herkese teşekkür ediyorum. Tarım İl Müdürlüğümüze, ilçe müdürlerimize, TAGEM Genel Müdürümüze, daire başkanımıza, vekillerimize, bizlere verdikleri destekten dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.